<laughs> Lan. Lan top gidiyor. Oha. Baka girdi. Kanka bu ne? Ha dur dur tamam.
Hiçbir şey yok hocam. Hiçbir şey yok.
<laughs> Ve herkese arkadaşlar bugün sizlerle TPS Sokak Futbolu'na gelen dev güncellemeye ilk bakış yapıyoruz ve yerimde Berat ve Murat kardeşim var ama Murat giremedi, belki girer.
Ya.
Hoş geldiniz dayı.
Ederim.
<laughs> Arkadaşlar bugün TPS'ye gelen deli güncellemeye bakıyoruz.
Lütfen. Hop.
Bakalım oyuna Gayfun Reis neler eklemiş. <laughs> Arkadaşlar ilk olarak şöyle.
Bu arada Gayfun Reis, Emo Gayfun Reis sağ olsun, kırmızı olma bug'ı yaptım.
Tabii oğlum. <laughs> Aga.
Onu nasıl yap? Bak kırmızıya spam atıp maviye bastım. Daha demin biri vardı.
Aynen lag.
Sonra oldu.
Kanka şey böyle lag yapıp da girebiliyorsun zaten öyle. Neyse arkadaşlar bugün bakalım TPS'ye neler gelmiş onları göreceğiz. Şimdi ilk olarak oyuna ne gelmiş? Şu Z falan büyümüş abi, görüyorsunuz. Sonra menümüze basınca hop.
Selamünaleyküm.
Aga menü çok deli abi.
Ha bir içten çek. Beni içten çek.
Yok kanka şu an menüdeyim. Arkadaşlar menünün arkasında hareket ettirebiliyorsunuz. Şimdi ayarlara geldim. Buradan buton yardımını açtım, tamam mı? Şimdi kapat diyorum. Arkadaşlar yeni bir olay mekanik gelmiş oyuna. R tuşuna basarak artık <laughs> arkadaşlar bu aleykümselam.
Selamünaleyküm. Siktir git.
Artık arkadaşlar TPS'de film çekelim mi kanka? <laughs> Hani çekecektik ya bir ara.
<laughs> Kasaba filmi de var.
Artık selamlaşmamız da var. Hı?
Kasaba filmi var.
Aynen arkadaşlar.
Kasaba filmi.
TPS yeni mekanik olarak pas isteme ve otomatik pas verme gelmiş. Hemen göstereyim arkadaşlar. R'ye basıyoruz. Mesela ben şuraya bakıyorum ya, Berat da orada ama. Ama nereye baksam bile Berat'a verecekti bu. Ama veremedim. Dur bakayım. Hop gördünüz mü arkadaşlar?
O topa yakın bak.
Direkt
Topa yakınsanız topa yakınsanız
otomatik olarak Berat'a veriyor. Nereye baksanız bile en yakın arkadaşınıza veriyor. Bakın öyle deli bir olay olmuş.
bir dakika ben bir skill buldum kanka.
Hı.
Bir dakika göstereyim. Bekle. Zizi yapabilirsen.
Zülnelendin. Ha ha ha. Oy.
At bir daha, at bir daha, at bir daha. Bak, göstermeden bırakmam.
Hop oy. Oo. Yaptım kanka üçlü ZZ gibi ama paslı atıyorum. Ona voley gibi gidiyor ha, hızlı gidiyor bir de. Arkadaşlar bir de bu R tuşuna yerden C'ye basılı tutarak verirseniz de yerden oha bayağı hızlı gitti lan. Oo bayağı iyi.
Bu hızlanır mı lan?
Dur bak, aa niye basmıyor? Haydi. Haydar haydar haydar. Bu ne oğlum? Tuş işlemiyor. Aha dur bakayım. Bas abi.
Bu arada bunda da reach var ha. Uzaktayken dokununca da değiyor.
Aynen oğlum baksana. Çok farklı bir şey olmuş ama. Arkadaşlar bunlar liglerde falan kullanılalım mı? Yazın yorumlara. Aa bir dakika. Değişik bir şey deneyeceğim.
Oha! Bir dakika bir dakika. Emo hani biz Panenka atmıştık ya.
Bu ne lan? Hı.
Kanka Serdar Dursun penaltı da atıyor bak.
Aa harbi. Göster bakayım. Ana. İyiymiş dayı.
Bekle bak izle at bana şimdi. Heh, havadan
Bak arkadaşlar Panenka gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz artık oyunda.
bak hızlı da gidiyor zıplayıp atınca ha kamera.
Aa, oha yeni taktik buldum kanka. İlk olarak topa yerden değip sonra bir daha değeceğiz. Dur. Aa, dur bakayım.
Bir dakika. İlk başta normalde sonra bunda.
Ana spam atıyorum kanka. Aynen öyle yaptım. Daha hızlı gidiyor. Baksana ZZ atılıyor.
Oğlum,
Ana dur bakayım.
ZZ ile pas atabiliyorsun bunda.
Kanka topu havaya böyle kaldırıp verebilir miyim lan acaba? Dur bakayım.
Ben daha demin yaptım da onu.
Oha!
Oha.
Havadan hayvanat gibi kaldırmalı atabiliyoruz artık. Haydi. Arkadaşlar deli bir şey olmuş yalnız ha. Dur bakayım voley.
Ay yapamadım. Bir daha atsana.
Hop. Oha bak. Bilgecan ZZ. Dur bakayım. Oyda bu ne oğlum böyle? Arkadaşlar deli bir şey olmuş.
Bak.
Bu arada bunu ligde kullanalım mı la?
İndirebiliyorsun topu.
Böyle değişik bir şey olmuş ama. Oha çok fazla reach var bir de bunun ha.
Bence bir liğine bak. Bir kereliğine kullan.
Oha!
Oy.
O ne lan öyle?
Bir kereliğine kutu olursa kanka.
Aynen bir sezonluk falan kullanırız olmazsa denemek için. Hayda bu ne oğlum böyle füze gibi gidiyor.
Bu arada bununla attığınız paslar %100 gidiyor adamı bu arada.
Harbi. Arkadaşlar bir de takım arkadaşlarınız etrafı böyle beyazımsı olmuş tam görmeniz için.
Ha, yukarıda bir iki tane işaret var.
Ya da kanka belki üçüncü bir oyuncumuz olmadığı için bilmiyoruz ama pas isteyen arkadaş sadece beyaz gözüküyordur belki. Onu da bilmiyoruz ama büyük ihtimal öyledir la.
Aynen.
Neyse aga biz şimdi bu mekanik üzerinde bayağı bir şeyler yapacağız ama ilerleyen bölümlerde. Şimdi gelen diğer güncellemelere bakalım. Arkadaşlar artık Z işareti büyümüş ve dönüyor. <laughs> Çok güzel ve gereksiz bir güncelleme olmuş ama olsun. Bir de arkadaşlar maplerin yanlarına böyle duvar gibi bir şey gelmiş. Gizemli Roblox duvarı. <laughs> Hiçbir işe yaramıyor ama arkadaşlar asıl önemli olay bizim için geliyor.
Ne oluyor?
Hazır mısınız? Aga yeni mapler gelmiş oyuna. Hemen şöyle özelleştir diyoruz ve güm. Arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane yeni map gelmiş arkadaşlar. İlkincisi Sci-Fi World diye bir şey. Hemen bakalım. Aa bu arada gizli yerleri falan varsa bakalım mı? Gel bakayım.
Aga bu nasıl bir... Oo, galaksi map'i lan bu. Ana arkada gezegen var. Haydi galaksi map'iymiş oğlum bu.
Bekle bak.
Ama bu arada çok fazla şey kanka.
Allah.
Çok parlak bu arada, gözünü çok görüyor. Bir de şu sahana...
Ama şeydeki gibi mi? TBS'deki gibi mi?
He, ama önde binalar var kanka. Arkada gezegen var. Arkadaşlar bu aşağıdaki
Tayfun. Tayfun. Oğlum anladık. Tayfun.
<laughs> en Tayfun sizsiniz de. Bu sahanın rengi gri olsa güzel olurdu bu arada. Ya da siyah. Çünkü çok böyle...
Uy oğlum Hexagon Arena var ya çok iyi lan.
Dur aga gel gel. Şimdi ilk map'in gizli yerleri falan var mı ona bakalım bir dayı. Var mı bir şeyler?
Oğlum bence farklı videoda bak şimdi ön gösterim var.
He harbi. O bir dakika. Arkadaşlar bu map'e ben...
Yapı çok uzun.
Kanka ilk uzay map'ine kaç puan veriyorsun onun üzerinden?
Kanka çok ışıklı olduğu için bak güzel yapmış ama çok ışıklı.
Bakalım 2.
Işıkları birazcık kıssa iyi olur o yüzden 6.
Aynen.
Bence 6.
Ben de 6 veriyorum. Ama şu dört bir yanımızda da ay, güneş falan var ya. Onlar da güzel bir detay olmuş. Bu map'e 6 puan veriyoruz. Haydi bakalım diğer map nasıl olmuş. Abi en merak ettiğim stadyum map'i ya. Dur bakayım. Rio de Janeiro diye bir map'imiz daha var. Buna da bakalım. Hop. Uy, Brezilya gibi olmuş. Hayda, barmar var oğlum. Oo.
Ben de açayım.
Dur bakayım. Buna giriliyor mu lan?
Hangisiydi?
Girilirse güzel olur. Aa, girilmiyor.
Diyor.
Abi
Oğlum kanka
içeri girilse çok güzel olurdu la. Aa, bir dakika bu ne?
oğlum oha
Girilmiyor ya. Ama biz buna bug yapar gireriz lan belki. İttir bakayım arkadan. <laughs>
bir dakika.
Ya da şuradan zıplama bug'ı yaparız.
Altında bir yer var mı?
Gel gel. Altıma gir. Aa, bir dakika. Neyse bunu öbür videoda deneriz ya. Farklı video olarak deneriz. Bunun çatısına falan da çıkılır belki.
Aynen.
Bu ne? Typhoon's Lemonade. Oğlum anladık. En Typhoon sizsiniz ya. Allah Allah. Baksana kanka burada da Ultimate Soccer şemsiyeleri var. <laughs> Güzel bir olmuş la bu arada.
Aga tam anlamaya geçelim.
Bak burada da şehrimsi. Aa bir dakika. For sale.
Oha.
Aa. Satışta diyor. Bir şey değil mi? Sayfana soru cevap yapınca ben söyleyeyim kanka buraya şey yazsın. M oyunda tarafından satın alındı. <laughs> Tamam dayı burada bir şeyler yok. Bu yolun arkasında ne vardır acaba? Hiçbir şey yokmuş. Dur bakayım şu öbür tarafta ne var? İkisi tarafta da aynı şeyler var ya.
Orada da bar var.
Bu arada sahanın turunculuğu ve yan tarafların uyuşmaması biraz kötü olmuş ama. Yan taraflarda turuncu olsa çok güzel olmaz mıydı?
Aynen.
Harbi aga. Aga buna kaç puan veriyorsun? Aa bir de her map'in sabahını akşamını da yapalım kanka. Bak bu map akşam nasıl gözükür?
Tamam.
Hop.
Bu map akşam güzel gözüküyor bu arada.
Oo, akşam güzel gözüküyor bu arada.
Oğlum bir şey diyeceğim. Şu uzay map'ini sabah yapsak ne olur?
<laughs> Dur bakayım. Scifi World. Hava durumu sabah.
O bok gibi duruyor.
Bu ne oğlum böyle? <laughs> Çok kötü gözüküyor oğlum.
Bok gibi.
Ama kanka binaların parlaması biraz gitti gibi oldu lan. Sabah olunca.
Bu arada bence bunu şey yapabilir bak. Hani sabah ışıklar kapanır ya binalarda. Olmaz mı?
Aynen aynen. Oğlum bu binaların ışıklı olması kötü olmuş ya.
Hani böyle
Bir tane daha map var ya kanka böyle ışıklı map. Binalar var gene. Onda da o ışıklar olmasa bayağı güzel olacak.
filan çek mi arenaya?
Kanka şimdi özelleştir diyoruz. Diğer map'e gittik. Oo, Pillars Arena. Haydi bakalım.
Ben yeni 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 gel bu bence.
Hop. Arkadaşlar yeni stadyum gelmiş. Yani arkadaşlar bundan sonra lig maçlarında deplasman veya hazırlık maçlarında bu stadyumda falan yapalım mı? Yazın yorumlara.
Bence TPS 10 Nexus'un stadyumu gibi olsun bizde.
Aynen aynen. Ama kanka bu koltukların sadece tekstür olması biraz kötü olmuş. Ultimate'de de aynı koltukların tekstürleri vardı biliyorsunuz. Aa, bir dakika.
Aynen.
Oo, gizemli backrooms mu var lan?
Ben bunu
Aa, gizemli backrooms var, dur. Hop.
yine mi?
Hop düştüm. Abi çok zor gidiyor. Aha. Oo, gizli yere gidiliyor lan buradan daha kolay. Aa, Galleon'daki yere daha kolay gidiliyor lan buradan galiba. He yok. Oha çok uzaktaymış.
Nerede?
Bir tane daha mı gizli yer var lan? He yok. Aga bu map'i akşam yaparsak ne olur? Dur bakayım.
Bence daha güzel
Harbi bu arada daha güzel gözükür. Güm. Oy güzel oldu bu arada.
güzel.
Şu ışıklar yanmıyor ama kanka o kötü olmuş. Işıklar yansa
Daha mantıklı bence kanka. Ha, doğru.
akşamda en azından yansaydı. Ama buna da idare eder ya. Ama kanka bu stat falan şu sütunların üstünde bir kat daha olsa mesela daha güzel olaylar olurdu.
Ben buna ya oğlum Nef Stadyum Rams Park'a eklesin adam.
Harbi oğlum. Ama arkadaşlar yeni bir stadyum gelene kadar biz deplasman maçları falan burada yapalım mı? Yazın yorumlara. Bence güzel olur.
Ben bunu şu koltukların tekstür olması ve ışıkların yanmamasından dolayı 2 puan 0 veriyorum.
Ve bir de buraya niye böyle bir şey yaptılar abi?
Aha Emo.
Buraya da koltuk yapsalardı ya oğlum.
Emo ben buna 8 veriyorum.
Ben de 8 veriyorum ya. En iyi gelen map bu herhalde.
Emo,
Dur bakayım. Öbürklerine de bakalım.
Gelenlerde bence şu ana kadar.
Harbi.
Emo, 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 Emo.
Triangle gel arena, diğerine geç.
He. Ne oldu aga?
Emo.
Ne?
Roblox açıldı da.
Tamam. Aga diğer map Triangle Arena ne oğlum?
Ama sensör
Abi bir tane daha mı stat bu? Bu ne lan böyle?
Yok.
Abi bu Tayfun'un yaptığı map'e bak. <laughs> Çok basite kaçmış la, bu ne böyle?
Bir şey yapmamış ki bunu ben de yaparım. Sadece ortaya.
Harbi aga çok kolay.
Bu arada bunu da yapamamış. Ya sağı yukarı koymuş.
Dur bakayım. Ana harbi lan. Dur bakayım.
ya error veriyor aga.
Ana. Kanka Berat sen de arkadaş ekli mi? Oo bir dakika.
Aa, yok.
O zaman sen giremezsin dur.
Ay yok, ekle ekle ekle
Ekli mi? Oo baksana direkler şeyin içine girmiş kanka, Bero gel.
ekle.
Ha, direkler çimin içine girmiş.
Oğlum Tayfun'un yaptığım maç.
Kanka bunu biz de yapardık bu arada.
Kanka şeydi. Bir dakika kanka.
Aha.
Emo, Bero iCross de o.
Hmm. Hayır. Ya neyse oğlum sen
Nasıl abi?
Kanka ben bunu şimdiden vereyim.
giremeyeceksin herhalde.
Başka bir şey yok zaten. 3 veriyorum ben.
Yok kanka ekli değil Emo, ondan giremiyor.
Tamam o zaman video sonuna ekleriz aga,
Kanka ben bunu video sonu
diğer videoya gelirsin.
kanka buna ben 3 veriyorum bu arada.
Harbi bu map çok kötü olmuş ya.
Kötü.
Bir de gecesine bakalım ya.
3 veriyorum ben.
Ayıp olmasın diye gecesine de bakalım. Aslında gece de güzel gibi bunu.
Gecesi daha kötü kanka. Gecesi daha kötü bence.
Ama gece sabahtan daha iyi gibi la. Baksana aga.
Ama uyumuyor bak. Bak kanka gecesine 4 veriyorum.
Aa, harbi kanka. Abi.
Sabahına 3 veriyorum.
Aynen. Aa, Hexagon Arena'ya bakalım bir de dayı.
Ben bunu çok beğendim bu arada.
Haydi.
Ama ne olacak biliyor musun?
Oo, bu da oğlum bu da stadyum gibi la. Baksana bunda ışıkları falan var. Bak buraya şey koltuk koysa var ya. Çok güzel olurdu kanka.
Ne yapacak biliyor musun?
Asıl buraya koltuk koyacaktı.
Aga bak bunu kanka buraya ne yapacaktı biliyor musun?
Ne yapacaktı aga?
Buraya ne bileyim oyun yapımcılarının heykelini koyacaktı.
Oo harbi lan. Şeyde vardı değil mi? Neydi o? Oo bir dakika. Gizemli Backrooms var aga bunda.
Bir tane oyunun girişinde vardı böyle Tayfun da vardı hatta.
Aynen aynen. Aga bak bu map'te şey olacaktı kanka şimdi. Koltuklar bu map'te olacaktı. Böyle saçma gözükmüş.
Aynen.
Ama bunun gecesi çok güzel olur bak.
Bir dakika gecesine bakalım. Gece daha güzel bu arada.
Oy ışıklar falan var ya kanka. Haydi bak bu map.
Gece daha güzel.
Bu map en iyisi mi lan acaba?
Bence en iyisi Arena ile bu. Başka kalmadı zaten.
Harbi aga. Arena yok bir tane daha. He yok. Değil mi? Aga arenaya kaç verdik?
Aynen.
8 verdik değil mi?
Arena'ya 8 verdik. Ben buna 9,5 veya 9 veriyorum.
Aga ben de 8 veya 9 falan veriyorum işte öyle. Aga yeni maplerin çoğu iyi. Bir tanesi kötü sadece.
Top,
Şimdi dayı başka baktığımız map kalmadı.
top var.
Tamam.
Var.
Şimdi aa bir dakika, kristal map'i ne olmuş? Ona fotoğrafı değişmiş la. Aa kristal map'i değişmiş. What?
Yemin et.
Vallahi gel. Kanka yanlardaki şeylere bir şey olmuş bak. Oha.
Bu, he, harbi lan ne olmuş buna?
Baksana çatısı falan olmuş bu. Haydi daha
Aritmetik ortalama gibi olmuş.
harbi aga güzel mi olmuş sence?
Bence öncesi daha güzeldi ama
Harbi aga. Ama bu da idare eder la.
göz yoruyor. Kanka göz yoruyor çok. Öncesi düzdü. Göz yoruyor.
Harbi. Özelleştiriyor. Başka değişen map var mı acaba? Aa, bir dakika bu. Street. Tamam bunlar artık eski mapler herhalde bakayım. Aynen. Aga o zaman gel abi Pillars Arena. Akşam yapalım bir de. Arkadaşlar artık en iyi yere geliyoruz ve yeni gelen topları deneyeceğiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar ilk olarak şu eski nesil topu bir deneyelim bakalım nasıl. Top nerede olur?
Ben ondayım. Burada kanka.
Oy. Oha. Bu ne la?
Oğlum bunda bir tane kasaba map'i vardı yani dediğimiz. O da böyle hani eskiden top oynuyormuş gibi olur. Çok iyi olur.
Aa harbi la. Hatta video koyuntusu kanka böyle. Lev Yashin, TPS'de Lev Yashin oluyoruz diye. Oha.
Forget Forget Chest diye var ya ona geç kanka.
Dur bakayım. Özelleştir.
Emo bu arada ben sana videodan sonra video fikri vereceğim.
Forgotten Castle. Tamam dur. Forgotten Castle'da akşam yaptım. Bakayım bu nasıl? Oo akşam da güzel ha. Aga bu topa kaç puan veriyorsun?
Ben bu topu bak diğerleri daha güzel. Ben denedim Emo'dan önce.
Aynen.
Bu topa gelenler arasında 5 veriyorum. Diğerleri daha güzel diye.
Harbi. Kanka şey bir de mavi ay beyazlara alışmışız ya, bu böyle bir tuhaf geliyor. Oha what? Ne oldu lan? Haydi o neydi oğlum öyle? Çok deli bir şeyler oldu. Dayı o zaman gel abi. Özelleştir diyoruz. Öbür topa bakalım.
Hangisi?
Arkadaşlar ya bu ya bu Emo Ligi'nin 13. sezon topu olacak. Arkadaşlar ben size bir oylama açarım hangisi Emo Ligi 13. sezon topu olsun diye. Şimdi ilk olarak şuna bir bakalım abi. Ortasında Katar yazmayana.
Kanka bu Katar zaten Katar Ligi finalinde oynanılan topun ortasında Katar yazmayan.
Haydi aga. Aga bu zaten şeyde vardı. Bilenler bilir. Ultimate Soccer'daki toplardan gelmiş. Haydi. Dur bakayım nasıl. Güzel gözüküyor ama bu arada.
Aynen. Bir de ortasına TPS işareti koysa.
Oo harbi lan TPS topu var ya ona ondaki gibi olsaydı mesela. O logo gelseydi. Hani bak göstereyim. Bak şu top gibi olsaydı mesela ortasında logo olsaydı. Hani grubu TPS'nin grubuna girince gelen top. Aga güzel ya bu topta.
Ben buna 7 veriyorum.
Aynen ben de 7 veriyorum diye. Bayağı tatlı bir top olmuş.
Diğerine geç.
Şimdi en sonuna geliyoruz kardeşim. Özelleştir dedik ve
Hatta ben buna 8 veriyorum kanka. Ben 8 veriyorum bunu.
aynen. Ya 8 ya 7. Oy top da güzel lan. Oha baksana uzaktan bakınca sanki Şampiyonlar Ligi topuna benziyor.
Bir dakika bak. Oğlum Şampiyonlar Ligi gibi bir top getirse çok iyi olur.
Oy. Hani şey vardı ya bizim bir ara oynadığımız hani böyle röveşata falan çekiyorduk. Ondaki Euro topu falan gelse güzel olur.
Ha.
Ama kanka bu oyun tanındığı için lisans falan alınması lazım şimdi.
Kanka bak.
O da sıkıntı.
Aynen. Ama Şampiyonlar Ligi'nden Euro Ligi'nden de nasıl lisans alsın oğlum? Roblox oyunu.
Harbi aga. Ama alırsa alır vallahi oğlum 500 milyon oynanan oyun yani. Ama aga bu top sence kaç puan?
Kanka bu arada böyle ne ciddi alabilen Manchester United'ın oyunu var lan Roblox'ta.
Evet.
Bu mu alamayacak?
Harbi oğlum. Aga.
Hem bu oyun tanınıyor.
He. Bu topa kaç puan veriyorsun dayı?
Ben bu topa 6 veriyorum, diğerine 8 verdim.
Vay. Aga bu top öbürü daha iyi gibiydi ya. Bu böyle kare kare falan bir değişik olmuş. Ama gene güzel.
Aynen.
Şimdi ama bak benim aklımda bir güncelleme fikri var. Kanka böyle düz toplar var ya. Yukarıda falan böyle normal top falan. Onların böyle rengini biz kendimiz ayarlayabileceğiz falan.
Hı hı.
Nasıl?
Kanka bilmiyorum.
Mesela UCL topunun sarı versiyonu var ya. Sarı versiyonu kaldıracak, sadece siyah olacak ama ayarlardan onun rengini falan değiştirebileceğiz.
Ha, bence çok mantıksız olur.
Niye la?
Hem onu yapması da zor olur oğlum.
Herkes istediği gibi yapar.
Herkes farklı kullansa.
Yok oğlum işte 5 tane tür falan koyacak işte. Herkes istediğini seçecek.
Bu arada kanka bu siyahken de dönüyor. Sadece alevliyken dönmüyor, dikkatli bak.
Le 25 dakika. Aga. Neyse. Başka gelen bir şey var mı ona bakalım. Premium.
Yeni gelen başka yok.
Mağazada bir şeyler gelmiş mi? Oo, Power'lara %20 indirim gelmiş. Tamam. Böyle başka bir şey yok. Sonra özelleştir. Hava durumunda yağmurlu ve karlı falan var. Top izinde bir şey yok.
Onlar var.
Dereceli modda ne var? Aynı ya. Başka bir şey yok. Arkadaşlar çok bir şey de gelmemiş aslında oyuna ama böyle bizim istediğimiz türden oyunun normalini bozmayan türden bir güncelleme geldiği için Tayfun'a teşekkür ediyoruz abi.
Aynen. Ya aga aslında birazcık bug'lı olmuş güncelleme ama yine güzel olmuş.
Aynen, bu R olayı falan olmasa güzel olurdu.
Skill'ler falan için bayağı skill'ler için bayağı iyi bir şey oldu.
Aynen. Bu arada kanka mobilden oynayanlar için bayağı iyi oldu bu R işi kanka. Çünkü mobilden kamerayı falan döndürmek zor ya.
Aynen.
Ama tabii alışanlar için bayağı kolay zaten. Aga.
Ben yapabiliyorum ben.
Ama güzel olmuş da böyle. Arkadaşlar yazın yorumlara bakalım oyun nasıl olmuş.
Aynen.
Vallahi güzel olmuş kardeşim.
Birazcık bug'larını kaldırdılar belki güncellemelerde.
Aynen. Aga bu Ultimate Soccer'a böyle aktif tutuyorlar ya oyunu. Böyle güncelleme falan getiriyorlar full. Buna da böyle getirseler çok güzel olur aslında.
Oğlum gidecek Şampiyonlar Ligi ile anlaşacak. Sonra Şampiyonlar Ligi'ndeki bütün sahaları gittikten sonra
Oğlum düşünsene böyle şey FIFA'da falan var ya, hafta sonu ligi falan var. Sözde Legion banlanmasa öyle şeyler gelecekti. Kazanan Robux vereceklerdi. Böyle şeyler gelse nasıl olur?
yani ben de bence Street Soccer ya o Ultimate'e gelir gelirse yani buna gelmez.
Harbi ya. Abi bu oyuna çok değer vermiyorlar ya. Tayfun Reis böyle bize falan verse güzel olur.
Emo karşıma Hiko videosu çıktı.
Haydi. Ama bilmiyorum kanka, böyle düşünsene böyle tanınan bir YouTuber oluyor. Sonra Tayfun'a soruyoruz bize adminlik falan ver, bize yeni map falan yapalım diye. O da kabul ediyormuş böyle. Oyunu güncelleştiriyor falan, nasıl? Böyle.
Anlık Tayfun. Şop şop.
<laughs> Neyse arkadaşlar o zaman bugünlük videomuzun da sonuna geldik diyoruz.
Bu arada Türkiye'nin en tanınan YouTuber sen olabilirsin.
Nasıl?
O merkez tanıyor seni.
Türkiye'nin ama aga bir türlü 500 abone olamadık ya la. <laughs> Arkadaşlar abone olun da para kazanmaya başlayak.
O
<laughs> Bu.
10 abone kaldı. 10-15 abonesi kaldı.
He.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar 1000 abone olunca da Tayfun'dan soru cevap gelecek.
500 abone özel komik anlar derlemesi.
Ya, 500 abone özel soru cevap videosu olacak. Neyse arkadaşlar, daha videoyu uzatmayalım. O zaman biz
Ya ağlamayın, ağlamayın. Kapatın, gelmeyin.
<laughs> videomuzu izlediğiniz için teşekkürler diyoruz. Video fikirleriniz falan varsa yorumlara yazın. O zaman kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Gayet.